Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir bayan yelek modeli anlatacağım. Çeyize çok yakışır. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çok şık, çok güzel duruyor. E, modelim on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. İp olarak orta kalınlıkta ip kullanacağım. Bu iki renkle deneyeceğim. üç numara şişle öreceğim. Böyle açık pembe gördüğünüz gibi ipim var. Bir de açık gül kurusu iple deneyeceğim inşallah. Şöyle hazırsanız iplerimi kenara alayım. Evet, iki desen olarak çalışacağım. yirmi iki ilmek atacağım. Başta ve sonda da birer ilmek olmasını istiyorum. yirmi iki ilmek artı iki ilmek daha toplamda yirmi dört, yirmi dört tane ilmek atarak başlayalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yirmi dört ilmek atıp döneceğim. Evet, yirmi dört tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. İlk sıra hemen desene başlamayalım arkadaşlar. İlk ilmeğimi düz ördüm. Sonra bu sırayı ters örerek tamamlayalım. Şöyle ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım. Çevirdim. Desenimin birinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Burada bir eksiltme yapmış oldum. beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tersten sonra şimdi eksiltme yapacağım. Sağa doğru kesim yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkincinin yönünü bu şekilde çeviriyorum. Sağa doğru ikisini bir örüyorum. Yönü düzgün olsun diye. Evet. Eksiltme yaptım. Bir doladım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Diğer desenime geçmiş oldum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. beş tane ters. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıradaki iki ilmeğimin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Yani ikisini bir örüyorum. Bir doladım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden tersler ters, düzler düz olarak örülecek. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
Ters örerek ilerliyorum. Artırdığımız ilmeklerde ters iki oldu. üç ters, iki tane düz. bir, karşımda iki düzüm var, düz örüyorum. Hatta beş tane düzüm var. üç, dört, beş. Ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi tersler ters, düzler düz örülecek. Artırdığımız ilmeklerde tersinden ters olarak örülüyor. Ters sıramı tamamladım. Çevirdim. Modelimin ikinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. bir, kenar ilmekten sonra bir, iki düz ördüm. Bir doladım. Düz ve ters ilmeğin ikisini bir örüyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. İkinci ilmeğin, yani düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. İkisini bir sağa doğru ördüm. Bir doladım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin bir düz bir ters ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. üç tane ters. bir, iki, üç. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düzün yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. iki düz ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin ikinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine dediğim gibi tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Kenar ilmekten sonra ters örerek ilerliyorum. iki, üç, dört tane ters. Karşımda üç düz var, düz örüyorum. bir, iki, üç. Ters ilmeklerim var, ters örüyorum. bir, artırdığım ilmekte ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters oldu. Karşımda üç düz ilmek var, düz örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. iki, üç, dört. Son kenar ilmeğimi de düz örüp ters sıramı tamamladım. Çevirdim. Modelimin üçüncü ön yüz sırasındayım.
Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, üç tane düz ördüm, bir doladım. Karşımda bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir düz olarak ördüm. Bir ters. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir doladım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. Bir doladım. Bir düz bir ters ilmeğim var. İkisini bir ördüm. Bir ters. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düzün yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Düz örerek sıramı tamamlıyorum. iki, üç, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Evet, tersinden ters örerek ilerliyorum. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. Bir düz ters örerek ilerliyorum. bir, iki, tersleri ters, düzleri düz. Dediğim gibi bilirsiniz ama evet, tersleri saymadım. Evet, tam ortada bir düzüm var. Onu da düz ördüm. Ters örerek sıramı tamamlayacağım. Evet, son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Tersinden sadece bakın iki tane düzüm varmış. Çevirdim. Dördüncü ön yüz sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir doladım. Bakın. üç tane ilmeğim kalmış. Bu üçünü bir kapatacağım. Doladıktan sonra düz ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alalım. Sıradaki bir ters bir düz ilmeğin düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Sağa doğru ikisini bir ördüm. Örmeden aldığım ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Burada üç ilmeğin üçünü bir örmüş olduk. Bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ördüm. Bir doladım. Evet, sekiz tane düz ilmekten sonra bir doladım. Sıradaki düz ilmeğim karşımda bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Düz ilmeği örmeden aldım. Şimdi düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum.
Örmeden aldığım ilmeği genişletip şişimin sağ şişimin önüne bıraktım. Bir doladım. Düz örerek sırayı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz. Evet, dördüncü ön yüz sıramı da tamamlamış oldum. Üçgenlerim kapandı gördüğünüz gibi. Çevirdim. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Düz ilmek yok. Sırayı tamamlayalım. Evet, modelimin beşinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmekten sonra bir tane ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Evet. Kenar ilmekten sonra bir ters ördük. İki ilmeğin ikisini bir ördük. İki tane düz. Bir, iki. Bu ortada bir ilmeğim var. Onun öncesinde bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki tane düz. Bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. İki tane ters. Bir, iki. Evet. Sıradaki iki tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. İki tane düz. Bir, iki. Bakın. Ortada bir düz ilmeğim var. Öncesinde bir doladım. Bir düz, bir doladım. İki tane düz. Bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olacak. Kenar ilmekten sonra bir düzüm var. Ters örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, artırdığımız ilmeklerde ters. Sayamadım geri. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane ters, iki tane düz. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ters, bir, bir düz, kenar ilmeğimi de düz örüp ters sıramı tamamladım. Çevirdim. Modelimin şöyle sayarak anlayalım arkadaşlar kaçıncı sıradayız. Buradaki artırmaları sayarsak anlarız. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ön yüz sırasındayım.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir altta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İki ilmeğin ikisini bir ördüm. Kenar ilmekten sonra bir ters, iki ilmeğin ikisini bir ördüm. İki tane düz, bir, iki, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki tane düz, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. İki tane ters, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. İki düz, bir, iki. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki tane düz, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin, iki düz ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Yani ikisini bir örüyorum. Bir ters, son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Altıncı ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinde yine tersler ters, düzler düz olacak. Bir alt sırada, e, ters sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Evet, ters sırasını tamamladım. yedinci ön yüz sırasındayım modelimin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Yine bir altta ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Kenar ilmekten sonra bir ters, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. İki tane düz, bir, iki. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, iki tane düz, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. İki tane ters, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. İki tane düz, bir, iki. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki tane düz, bir, iki. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir ters, son kenar ilmeğimi de düz örüp yedinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Sırayı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım. Modelimin sekizinci ön yüz sırasındayım. Burada yine farklı şekilde öreceğiz. Ee, nasıl anlayacaksınız onu göstereyim. Şöyle ajurlardan, yani artırmalardan sayarsınız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olduysa bu sırada farklı öreceğiz. Ya da şuradan bakın. Burada üçgenim kapanmış. Şöyle buradaki ajurlara girince anlıyorum. Buradan değil, bundan sonrakileri sayıyorum. bir, iki, üç tane ajur oluştuysa Şimdiki gibi öreceksiniz. Kenar ilmekten sonra bir düz ördüm. Evet, kenar ilmekten sonra bir düz ördüm, bir doladım. Artık artırmayı içeride değil dışarılarda yapacağız ki burası da üçgen şeklinde kapansın. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Düz örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Bu tersleri de düze çeviriyoruz. bir, iki düz ördüm. Tersleri düz olarak ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip bir kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. sekizinci ön yüz sırasını tamamlamış olduk. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Kenar ilmekten sonra ters örerek ilerliyorum. Evet, ters e, düz yok galiba bu sıramızda. Evet, bu sıramızda düz yokmuş ters sırasında. Bütün ilmekleri ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım, çevirdim. Desenimin dokuzuncu ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Kenar ilmekten sonra iki düz ördük. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir doladım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. üç tane düz. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Kalan üç ilmeğimi düz örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Tersinden yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Düz ilmek yok tersinde. Sırayı tamamlayalım.
Evet, ters sırasını tamamladım. Modelimin onuncu ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmekten sonra üç düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir düz. Sıradaki iki ilmeğimin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir doladım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. Düz örerek sırayı tamamlıyorum. iki, üç, son kenar ilmeğimi de düz ördüm. onuncu ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ters sırasını tamamladım. Desenimin on birinci ön yüz sırasındayım. Yani son ön yüz sırası arkadaşlar. Toplamda yirmi iki sıra arkalı önlü yirmi iki sırada modelimiz bitiyor. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmekten sonra dört düz ördüm. Bir doladım. Karşımda bakın üçgen şeklinde kapandı. Son üç ilmek kaldı. İlk, e, düz ilmeği örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Örmeden aldığım ilmeği genişletip sağ şişimin önüne bırakıyorum. Bu şekilde. Bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. bir, sekiz tane düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz düzden sonra yine burayı üçgen şeklinde kapatacağım. Öncesinde bir doladım. Sıradaki düz ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Örmeden aldığım ilmeği sol şişimle genişletip sağ şişimin önüne bıraktım. Bir doladım ve düz örerek ilerliyorum. iki, üç, dört. Son kenar ilmeğimi de düz örüp on birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Evet, bir desenimizi tamamladık. Dediğim gibi arkalı önlü yirmi iki sırada tamamlamış olduk. Şimdi tekrar desene başlangıcı göstermek istiyorum. Yani birinci ön yüz sırasında nasıl yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Böyle geriye de dönüp bakabilirsiniz. Aslında model çok kolay, akılda, akıla yatan bir model arkadaşlar. Evet, kenar ilmekten sonra bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. beş tane ters. Burada yaptığımız işlemin aynısı. bir, iki, üç, dört, beş tersten sonra iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir doladım. iki tane düz. bir, iki. Diğer desenime geçtim. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin birinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Artık videoyu geriye alıp yapabilirsiniz. Geriye doğru bakıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunu bu tersleri üçgen şeklinde kapatacağız. Sonra üç e, ajur sırası bu e, ortadaki düz ilmeğin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Şöyle başta ve sonunda eksiltme olacak. Sonra üç e, artırmadan sonra burada eksiltme yaparken öncesinde artırma, eksiltme yaptıktan sonra sonrasında artırma. Böyle bilirsiniz. Ben size diğer e, ipimle denedim. Onu da göstermek istiyorum. Bu renk de hoş oldu. Bir tık koyuyla daha güzel oldu sanki. Şöyle açık pembeyle de bu şekilde oldu. Evet, gördüğünüz gibi açık pembeyle de çok hoş oldu. Şöyle açık gül kurusuyla da bu şekilde, şöyle şuraya mı koysam, <laughs> kamerayı yaklaştırdım ama böyle fikirlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hangisi daha güzel oldu, hangi renk? Şöyle burada da iki üst üste iki desen çalıştım. Yan yana da dört desen gördüğünüz gibi. Şöyle tersi de bu şekilde. Bebek battaniyesi de çok hoş, çok güzel olur arkadaşlar. E, etol şal da yapabilirsiniz. Böyle çeyizlik yeleklerde harika durur diye düşünüyorum. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarıma yorum yapıp beğeni yapıp e, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.